ÖĞRENMEK HAYATTIR programımızdan devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Konuşuyoruz ama söz uçuyor, yazı kalıyor. Biz de bu gerçekten yola çıkarak bilgiye ulaşmanın en güzel yolu okumaktan geçer diyoruz. Ama okurken nitelikli eserler bulmak, nitelikli eserler okumak da çok zor. Peki biz ne yapıyoruz? Bu bölümümüzde kullanabileceğimiz, fayda sağlayabilecek eserleri sizlerle buluşturmak. Yeni kitabımız arkadaşlar, bu kitabımız Laf Söz Olunca. Laf Söz Olunca Erdinç Yücel'in hazırladığı güzel bir kitap. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapan hocamızın kitabın arka kısmındaki sözü şu. Diyor ki, laf zaaftan, söz ise özden beslenir. Onun için lafla gaf, sözle gönül yapılır demiş. İletişim hayatımızın olmazsa olmazları. Söz söylemek, güzel konuşmak, kendimizi ifade etmenin en temel basamakları. Bu yönde hazırlanmış kitap sayısı yeterli mi? Değil. Ne kadar çok yazılsa azdır. Geçen haftalarda dinlemeyi anlattık. Bugün ise sözle ilgili bir kitap. Erdinç Yücel hocamız laf söz olunca da iletişimin inceliklerini anlatıyor. Sözü nasıl söylememiz gerektiğini anlatıyor. İletişimin basamakları nelerdir? Söyleyen kişi nelere dikkat edecek? Dinleyici nasıl tanıyacak? Söze nasıl başlayacak? Nasıl bitirecek? Ve yine kişisel gelişimin inceliklerini, kısaca iletişimin inceliklerini bizlerle paylaşmış güzel bir kitap Laf Söz Olunca.